Aşağıdaki tabloda eşit uzunluktaki K L M nöronları bazı özelliklerine göre kıyaslanmıştır. Aynı çevresel koşullarda gerekli eşik şiddetiyle uyarıldıklarında impuls iletim hızlarının kıyaslanması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye soruyor bize. Şimdi hızı etkileyen üç faktörümüz neydi? Miyelin kılıfın varlığı, akson çapının büyük olması ve sıcaklığın belli bir dereceye kadar artması. Bulundurduğu akson ucu sayısının hız üzerine bir etkisi olmayacak. Şimdi miyelin kılıfın var olanları bir işaretleyelim. K ile L'de miyelin kılıf var. İkisinde de hızlı. Fakat hangisinin akson çapı daha fazlaysa o daha hızlı olacaktır. Dolayısıyla en hızlı olan L, sonra K. Miyelinsiz olduğu için arkadaşlar M nöronunda K'ya göre de daha düşük bir hız olacaktır. Yani iletim hızlarını kıyaslarsak L, K, M şeklinde olacaktır. Yani C şıkkındaki gibi olacaktır.